Ta ahir zamanda, hayatın geniş dairesinde asıl sahipleri yani Mehdi ve şakirtleri Cenab-ı Hakk'ın izniyle gelir, o daireyi genişlettirir ve o tohumlar sümbüllenir. Bizler de kabrimizde seyredip Allah'a şükrederiz. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri, Kastamonu Lahikasını 1936 yılında hazırlamıştır. Üstad bu eserinde Hz. Mehdi aleyhisselam ve talebelerinin yaşayacakları döneme ait çok önemli bir zaman belirlemesi yapmıştır. 1. Bediüzzaman, Hz. Mehdi aleyhisselam ve talebelerinin yaşadığı dönemi ta ahir zamanda ifadesini kullanarak tanımlamakta ve kendi yaşadığı dönemden çok ilerideki bir zamana bu ifadeyle dikkat çekmektedir. 2. Bediüzzaman, kendi yaşadığı dönemi dar daire olarak düşünerek hayatın geniş dairesinde ifadesiyle ileriki bir zamanda yaşanacağını ifade ettiği ahir zamanı tasvir etmektedir. Bediüzzaman'ın hayatın geniş dairesi ifadesi, teknolojinin, bilimin, sanatın, kültürün her yönüyle gelişeceği bir döneme işaret etmektedir. Günümüzde televizyon, radyo teknolojileri ve internet sisteminde yaşanan büyük gelişmeler vesilesiyle Müslümanların tebliğ çalışmalarını çok geniş alanlara yaymaları ve bu yolla büyük insan kitlelerine ulaşmaları mümkün olmaktadır. 3. Bediüzzaman, ta ahir zamanda hayatın geniş dairesinde ifadesinin hemen ardından bu geniş daire içinde kimlerin bu daireyi genişleteceğini şu ifadeyle netleştirmiştir. Asıl sahipleri yani Mehdi ve şakirtleri Cenab-ı Hakk'ın izniyle gelir, o daireyi genişlettirir. Bediüzzaman'ın bu ifadesinden açıkça anlaşıldığı gibi, üstadın yaşadığı dönemden daha sonraki bir dönemde, yani bilimin, teknolojinin, haberleşme sistemlerinin çok ilerlediği hayatın geniş dairesinde, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjdelediği en büyük müceddit, en büyük müçtehit ve kutbu azam olan Hazreti Mehdi aleyhisselam ve onun talebeleri gelecek ve bu dairede çok büyük ve önemli icraatler yapacaklardır.